Ertem Şener bir sosyal medya platformunda Bursaspor adına yapılan belgesel hakkında yorumda bulundu. Ertem Şener, hazırlanan Bursaspor'un belgeseli videosunda Şampiyonlar Ligi açılış anonsunun kullanılmasından çok duygulandığını belirterek, Bursaspor Kulübü'ne ve belgeseli hazırlayan kişilere teşekkürde bulundu. Bir Bursaspor sayfası bu gönderinin altına bir maçımızı anlatmasını dile getirmesi üzerine Ertem Şener'den olumlu cevap geldi. Bursaspor'un Proje Kurulu Başkanı Enbiya Topal memnun olacağını belirtirken, on dört Aralık Cumartesi saat on dörtte oynanacak olan Bursaspor Karşıyaka mücadelesini Ertem Şener sunacağı öngörüldü. Ertem Şener'e bu jestinden dolayı bir kez daha teşekkürlerimizi sunuyor ve Karşıyaka maçında buluşmayı bekliyoruz.